Selam futbol severler. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Süper Lig şampiyonluk yarışını değerlendiriyor, inceliyor olacağız. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Diyelim ve videomuza geçelim. Biliyorsunuz lider Galatasaray ile ikinci Fenerbahçe arasında çok çetin bir şampiyonluk yarışı geçiyor. Tabii ki bu yarış ben son maça kadar devam edeceğini düşünüyorum ama benim favorim Fenerbahçe'ydi ama Fenerbahçe'den de şu anda pek umutlu değilim şampiyon olacaklarına dair. Çünkü Fenerbahçeliler Sivas maçında önemli bir puan kaybı yaşayarak o maçta o haftada Galatasaray'ın kazandığı, Fener'in de Sivas'ta karşısında berabere kaldığı. Tabii ki Fenerler maç bittikten sonra da bütün suçu hakeme yıktılar. Saçma sapan bir penaltı olduğunu, olmayan bir penaltının penaltı verildiğini, Fenerbahçe'nin şampiyon yapılmak istemediğini söylediler. Eğer Fenerbahçe şampiyon yapılmak istemiyorsa, bu kaç senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Belki 4 senedir, 5 senedir, belki daha fazladır Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Her sene mi Fenerbahçe şampiyon yapılmak istemiyor? Orası da ayrı bir konu. Zaten burada da Fenerbahçe'ye haksızlık mı yapılıyor? Videomda sizlere anlatmıştım. O videoyu da yukarıdan sağdan veya soldan çıkacak olan kartlar kısmından açıp izleyebilirsiniz. Evet, şampiyonluk yarışı Galatasaray'ın liderliği Fenerbahçe'nin ikinciliğiyle devam ediyor. Bakalım kim şampiyon olabilecek? Sizin favoriniz kim? Sizce kim şampiyon olabilir? Yorumlara kimin şampiyon olacağını yazarsanız, tahmininizdeki takımı yazarsanız sevinirim. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyordum. Ta ki bu şu ana kadar arkadaşlar Fenerbahçe neden şampiyon olacağını düşünüyordum. Ali Koç bir sonraki başkanlık seçiminde başkan olmayacağını açıkladıktan sonra takımın Ali Koç'a gitmeden bir şampiyonluk yaşatacağını, uzun zamandır şampiyonluk yaşayamayan Fenerbahçe'nin taraftarına bir borcu olduğunu ve bu borcu da artık bu sene şampiyon olarak ödeyeceklerini düşünüyordum. Ve Fenerbahçe geçtiğimiz zamanlarda bu zamana kadar çoktan şampiyonluğu kaybetmiş, şampiyonluk ihtimalini kaybetmiş, Galatasaray şampiyonluğu vermiş oluyordu. Ama şu anda şampiyonluk ihtimalleri hala devam ediyor. Sivas maçında berabere kalarak puan kaybı yaşasalar bile şampiyonluk şansını hala devam ettiriyorlar. Galatasaray'la şampiyonluk yarışında emin bir şekilde, çekişmeli bir şekilde götürüyorlar. Bakalım bu nereye kadar gidecek? Fenerbahçe bir yerde pes edecek mi? Fenerbahçe bir yerde puan kaybı daha yaşayıp şampiyonluğu Galatasaray'a verecek mi göreceğiz. Yoksa Galatasaray mı arka arkaya puan kayıpları yaşayarak liderlikten düşecek? Liderliği Fenerbahçe'ye verecek?
Şampiyonluğu belki de Fenerbahçe'ye verecek mi? Bunu da göreceğiz. Ama Galatasaray, evet Galatasaray'da son birkaç hafta kötü gidiyordu ama Galatasaray ne kadar kötü gitse de sonuca gidebilecek pozisyonları bulduğunda sonuca gidebiliyordu. Fenerbahçe'deki işte fark buydu. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki fark bu. Galatasaray bulduğu pozisyonları gole çevirebiliyorken Fenerbahçe bulduğu pozisyonları gole çevirmekte zorlanıyor. Yani futbolda şöyle bir terim vardır. Atanınız ve tutanınız iyi olmalı. Galatasaray'da da gerçekten atanı ve tutanı gerçekten çok iyi. Atanı Icardi, tutanı Muslera. Gerçekten çok iyi. Icardi şu anda ligde gol krallığında yarışıyor ve gol krallığında lider yani birinci sırada gidiyor. Bak ben belki de sezon bittiğinde Icardi gol kralı olarak ligi tamamlayacak. Tutanı da Muslera o kadar ağır sakatlıklar geçirmesine rağmen hala Süper Lig'in en iyi kalecisi. Süper Lig'in en iyi kalecisiydi. Çok ağır sakatlıklar yaşadı. Ciddi sakatlıklar yaşadı. Icardi bu ağır ve ciddi sakatlıklar sonrasında performansında, formunda düşüş olacak diye beklenirken olmadı. Hala şu anda Süper Lig'in en iyi kalecisi. Hala Süper Lig'in en iyi kalecisi konumunda bulunuyor Muslera. Galatasaray, Fenerbahçe ikisi de hem Galatasaray olsun hem Fenerbahçe olsun çok kaliteli kadro kurdular sezon öncesinde. Galatasaray'da son zamanlarda Hakim Ziyech'in oynadığı güzel oyun Galatasaray'a çok büyük katkılar sağladı. O yüzden de bazı maçlarda ilk 11'de son zamanlarda maçlarda Hakim Ziyech ilk 11'de başlatılıyor. Wilfried Zaha Galatasaray'da çok büyük sürpriz, hayal kırıklığı oldu. Fenerbahçe'de çok iyi başlayan Szymański, Tadic ikilisinde ciddi düşüşler var. Szymański ve Tadic'in bir an önce toparlanması gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe katkısı olan oyuncular. Fred Fenerbahçe'de ciddi sakatlıklar yaşamasına rağmen Fenerbahçe'ye gerçekten çok ciddi katkılar sağlayan oyuncusu. Fred'siz Fenerbahçe çok ciddi puan kayıpları yaşayabiliyor. Çok ciddi form grafik düşüklüğü yaşıyor. Oyun anlamında da Fred'e çok bağlılar. Yine Fenerbahçe'de kaleci anlamında çok zayıf. Fenerbahçe'nin kalecisi Livakovic nasıl Hırvatistan milli takımında oynuyor? Ben anlamış değilim. Demek ki Hırvatistan'da iyi bir kaleci yok ki Livakovic kaleye alınıyor. Sivas maçında herkes verilen saçma sapan verilen penaltıya olmayan penaltının verildiğini söylüyor ama bir kişi de çıkıp da Livakovic'in o yediği saçma sapan golü konuşmadı. Bir tane Fenerbahçe Livakovic'e bu golü nasıl yersin? Yenmeyecek gol. Saçma sapan bir gol yedin diyemiyor. Sivas maçında çok kötü bir performans sergileyen Livakovic Beşiktaş maçında adeta panter kesilmişti. Livakovic bir maç iyiyse bir maç kötü gidiyordu. Edin Dzeko 30'lu yaşlarına geldi. Birçok taraftarın istemediği oyuncuyken ben Beşiktaşlı olarak Edin Dzeko'nun takımıma gelmesini isterdim arkadaşlar. Edin Dzeko şu anda boyunu da iyi kullanabilen bir oyuncu. Fenerbahçe'de Bazı oyuncular kendini gösterdi. Mesela İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci takımda eleştirilen oyunculardan birisiyken şu anda oynadığı performansla, oynadığı oyunla, oynadığı gösterdiği performansla, attığı goller, attırdığı gollerle kendini taraftarlar tarafından sevilen bir oyuncu haline getirmiş oldu. Evet, bakalım şampiyonluk ipini kim göğüsleyecek? Ve ligde artık maçlar aynı saatte oynanacağı söyleniliyor. Evet, bu da takımların birbiriyle aynı gün aynı saat olacağı anlamına geliyor. Bakalım bu da takımlarımızı nasıl etkileyecek? Fenerbahçeliler de şampiyonluğa şu anda inanmış durumdalar. Galatasaraylılar da inanmış durumdalar. Hele ki Sivas maçından sonra Fenerbahçeliler daha çok inandıklarını, biz ne olursa olsun söke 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 şampiyon olacağız, şampiyonluğu alacağız. Bu şampiyonluk bizim olacak diyorlar. Galatasaray'da ise arkadaşlar onlar zaten çoktan inanmışlardı. Mayıslar bizimdir, Mayıslar Galatasaray'ındır. Biz Mayıs ayında şampiyonluğu göğüsleyeceğiz demişti. Fenerbahçe 4'te 4'le hedef 4'te 4 iken 4'te 1 mi olacak yoksa 4'te 0 mı olacak, bunu görmüş olacağız. Evet, neydi 4'te 4'le hedef? Lig şampiyonluğu, Konferans Ligi şampiyonluğu, Ziraat şampiyonluğu ve Süper Kupaydı. Süper Kupa ilk oynanmadı. Sonradan oynanacaktı. Önce Ziraat Kupası'ndan elendi. Arkasından çıktıkları Süper Kupa'da U19 takımıyla çıkıp takımı geri çekmesiyle kupayı kaybettiler. Konferans Ligi'nde de Olympiakos elilerek kaybettiler ve ellerinde sadece bir şampiyonluk kupası kaldı. Bunu da Galatasaray'a kaptıracaklar mı, kaptırmayacaklar mı görmüş olacağız. Fenerbahçe'de Fred bu saatten sonra sakatlanmamalı. Çünkü Fred'e çok büyük ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bakalım neler yapacak Fenerbahçe, neler olacak bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. İnşallah bakalım, ben Fenerbahçe şampiyon olacak diyordum ama bu saatten sonra Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına da pek inanmıyorum. Ben Galatasaray'ın şampiyon olacağına inanıyorum. Çünkü Galatasaray oynadığı oyunla, o gösterdiği performansla arkadaşlar, yani ne kadar kötü de oynarsa oynasın sonuca gidebiliyorlar. Galatasaray sonuca gidebildiği için de arkadaşlar, sonuca gidebildiği için de maçlarını kazanıyor. Son maçında, Adana Demirspor maçında gayet iyi bir performans çıkartamamasına rağmen, yani iyi bir oyun oynadı ama çok da iyi oynayamamasına rağmen bulduğu pozisyonları gole çevirerek 3-0 kazanmayı bildi. Aynı takdirde Muslera'nın da gösterdiği güzel performansla gol yemeden 3-0'lık bir galibiyet aldılar. Yani Galatasaray son zamanlarda evet düşüşlük gösterse de, oyun anlamında bir düşüş olsa da, taraftarlarını bir tedirgin etse de bulduğu pozisyonları gole çeviriyor. Rakibin yakaladığı pozisyonlarda da gol yemeyi engellediği için maçları kazanabiliyor. Bakalım şampiyon olarak kimi göreceğiz? Fenerbahçe'yi mi göreceğiz? Galatasaray'ı mı göreceğiz? Ben Fenerbahçe diyordum ama Fenerbahçe'nin işi çok zor. Çünkü Galatasaray ne kadar kötü de oynarsa oynasın, dediğim gibi atanı ve tutanı iyi olduğu için yemiyor, bulduğu pozisyonları da gole çevirebiliyor. Fenerbahçe bulduğu pozisyonları gole çevirmekte sıkıntı yaşadığı için Puan kayıpları yaşayabiliyor. Bakalım kalan maçlarını Fenerbahçe kazanacak mı? Kalan maçlarında puan kaybı yaşayacak mı? Bakalım Galatasaray kalan maçlarında kazanabilecek mi? Kalan maçlarında puan kaybı veya puan kayıpları yaşayabilecek mi? Bunların hepsini göreceğiz. Ama Fenerbahçeliler Sivas maçından sonra bütün moraller bozulmuşken Beşiktaş derbisini kazanmasıyla şampiyonlukta biz de varız. Hala pes etmedik ve biz şampiyon olacağız. Bu şampiyonluk inancını sürdürmüş, devam ettirmiş oldular. Beşiktaş maçında zar zor da olsa kazandı Fenerbahçe. Çünkü 10 kişi geriye kalmasına rağmen Beşiktaş bulduğu golle 2-1'e gelen maçtan sonra Fenerbahçelerde bir tedirginlik, bir stres, bir heyecan başlamıştı. Ama yine de ne olursa olsun kazanmayı bildiler. Galatasaray'ın kazanmış olduğu haftada Fenerbahçe'de Beşiktaş'ı yenerek kazanarak çok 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 önemli bir 3 puan hanesine yazdırmış oldu. Bakalım bundan sonraki maçlar bize neler gösterecek. Heyecan sürecek. Ben son maçta, yani derbi maçına kadar şampiyonluk ihtimalinin devam edeceğini, şampiyonun devam edeceğini düşünüyorum. Bakalım kim şampiyon olacak göreceğiz. Sizin de favoriniz kimse yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim favorim hala Fenerbahçe ama pek umutlu olmasam da Fenerbahçe bir şekilde şampiyon olacakmış gibime geliyor. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle şampiyonluk yarışı hakkında görüş ve düşüncelerimi dile getirmiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.